Vaktinde oldu Karabay. Kuşatmayı kaldırmamanın cezasını canınızla ödeyeceksiniz.
Bir şeyler yap Karabay.
Karabay, eğer kuşatmayı kaldırmazsan bunların hepsini öldürtür, senin üzerine bırakırız.
Çekin kılıçları. Kaldıracağım kuşatmayı.
Onlar bizimle gelecek. Sen önce askerlerine emir vereceksin. Yareli, likaları hazırla.
Başına Hızır Reis.
Hadi.
Ee, ne demişler? İti öldürme, korkut. Kalk. Yürü.
Nihayet Oruç kılıçlarımızın altında öldü.
Bu saatten sonra İskenderiye'de ona ait olan ne varsa hepsi benim olacak.
Hı. Kurt sürüsü başsız kaldı. Adamları da eskisi gibi tehlikeli olamayacaktır artık.
Buralarda çok değerli dostlar edinmişsin Pietro.
Ama sana hala Hristiyan büyükleri düşman.
Antoine gemimizi uygun bir kıyıya yanaştırmaya gitti. Hristiyan devlet temsilcilerini de aldıktan sonra buradan ayrılacağız. Midilli hala askerlerim tarafından kuşatma altında.
Girit'te Suda Limanı'nda emirlerimi bekleyen gemilerimle ben de kuşatmaya katılacağım.
Oruç da yok artık. Bizi kimse durduramaz. Kuracağımız Büyük Hristiyan Birliği'nin ilk zapt ettiği yer olacak Midilli. Ama daha önce halletmem gereken önemli bir işim var.
Nereye gidiyorsun?
Beni bekleyen birisi var. Yeterince geç kaldım. Onu alacağım.
Hızır Reis. Hızır Reis.
Ne oldu ya Leli? Bu ne hal?
Başımıza kara topraklar yağdı ola. Esas imdi bize koskoca dünya dar oldu.
Oldu Yareli. Söylesene.
Oruç Reis. Reisimiz baskın yemiş. Rodos şövalyeleri bütün Leventlerimizi şehit etmiş.
Oruç ağam.
Başımız sağ olsun Hızır.